Evet hocam, ÖSYM sever noktasında bir tense sorusu ile beraberiz. Tense sorularını çözerken anahtar kelime bulmak önemliydi. Bu tense sorusunda da aynı şekilde keywords yani anahtar kelime bulmak gerekiyordu. Bu beklentiyle bir sorumuza geçelim öyleyse. Süper ay sırasında yani tam ay diye baktığımız o cümlemiz, kelimemiz tam ay sırasında meydana gelen diye kullanmışız. İki virgül arası tanımlama cümlemizmiş. O süper ayı tanımlayacağız. Ne olduğunda meydana gelen. Oradaki when'in altını çizdiysen hocam işin içinden çıkmışsındır diyebiliriz. Neden öyle dedin hocam şimdi diyecek olursan da zaman bağlacıydı. Zaman bağlacı zaman uyumu isterdi. When dığında değildi diye çevrilirdi. Zaman bağlacımız önemliydi bu noktada hocam. Zaman uyumu isteri bilmemiz gerekiyordu. Buradaki hemen zaman uyumunu nereden bulacağız hocam? Buradaki simple present tense'imizi yakalamakta fayda vardı. Simple present tense'imiz when zaman bağlacı ve direktmen eş zamanları birbirine bağlaması gerektiğini bilip ve o beklentiyle simple present tense aramamız gerekiyordu diyelim. Hemen şıklara indiğimizde hocam Bursa'da was ifadesi var. Beklentimi karşılar mı? Karşılamazdı. Will ifadesi hocam when'den sonra will gelir mi? O beklentiyle bakacak olursak yine alacağımız notlar arasında zaman bağlacı kendi cümlesinde will, would be going to'yu kesinlikle istemeyecektir hocam. Gelmeyecek yapılardandır diyebiliriz. Ve onu da aynı şekilde eledim. Hocam denizin noktasında present continuous'umuz var. Present dedik, hani present tense'lere gitmek beklentisi oluşmuştu bizde diyecek olursan da ya hocam şu continuous'luk birazcık canımızı sıkar açıkçası. Sebebi de bir now gibi, right now gibi şu ana çeken bir durumum var mı cümlede? Yok. Hani bizim için anahtar kelimeler diyorduk ya, o noktada da aynı şekilde present continuous tense'imize pek de bulaşmasak iyi olurdu. Beklentim Adana ve Edirne arasında kalmaktı ilk kısımdan en azından. Diğer kısma gelecek olursak da hemen bir bakalım diğer kısma da bu ayımız kayda değer bir şekilde daha büyük ve daha parlak gözükmektedir olduğundan demişiz. Hocam appear ifademiz de var ama would'la bir de can appear karşımıza çıktı. Güzel hocam. Baktığımız zaman would ifadesi eskiden böyleydi ama şimdi böyle değil. Bir past habitual sunuyordu. Past alışkanlık sunuyordu. Geçmişteki bulunduğumuz o alışkanlıklardan bahsederken kullanıyorduk. Ve geçmişle alakalı bir durumum var mı cümlede? Geçmişte ayımız böyleydi, şimdi böyle değil gibi. O da yoktu. O yüzden cevabın az çok da çıkmış oldu Adana şıkkıyla. Hocam neden peki can appear oldu diye soracak olursan da hemen onu da şu notlarımızın arasında yerini etsin. Bu can ifademiz hocam ebilir diye kullandığımız yetenek bildiriyordu. İkinci olarak da olabilir diye karşımıza çıkan olasılık sunuyordu. Yani genel itibariyle baktığımız zaman süper ay sırasındaki o zamanda da Onun yörüngesinde dünyaya en yakın noktada ay olduğunda meydana gelen süper ay sırasında bu ayımız ne olabilirmiş? Görünebilirmiş. Kayda değer bir şekilde daha parlak, daha büyük pardon ve daha parlak gözükebilirmiş asıl olduğundan deyip tertemiz oradaki possibility'ye, ÖSYM'nin sevdiği noktalara gitmiş olduk diyelim güzel hocam. Cevabımız da Adana'ydı. O beklentiyle bence doğru yapmışsındır diyelim. Diğer sorularla görüşmek dileğiyle hocam. Güle güle.